Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir cips oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben de varım.
Arkadaşlar abim getirdi ortaokuldan.
Kötü işte.
Ay arkadaşlar efsane güzel. Normal mısır değil ha. Mısırın üzerine bir şey katmışlar.
Evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar ablam da yeni kanalını açtı. Medine. Medine. Medine Derya. Medine Derya Taşoğlu.
Evet.
Derya Taşoğlu onun kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Hem o bizim kameramız.
İşte ablam yeni YouTube kanalı açtı. Adı da arkadaşlar Derya Taşoğlu arkadaşlar adı. Ablamın kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve bay bay.